Şu an süpermarkete gidiyorum. Ev için alışveriş yapmam gerekli. Tokyo'nun da karantina altına alınması gibi bir durum söz konusuymuş. Sadece Tokyo için dışarı çıkma yasağı getirilebilir dendi. O yüzden ben de eve biraz alışveriş yapmak için dışarı çıktım. Hem size marketteki durumu, fiyatları, nelerin bulunup nelerin olmadığını gösterebilirim. Ayrıca Japonya'da son 1-2 haftadır zaten durumu pek ciddiye almıyorlardı. Daha önceki videoyu izleyen arkadaşlar varsa eğer aranızda, eşimle birlikte Shibuya, yani Japonya'nın en kalabalık yerine gitmiştik ve insanlar çılgınlar gibi gönüllerince eğleniyorlardı. Avrupa'da olduğu gibi Japonya, en azından Tokyo diyelim, durumu pek ciddiye almıyordu arkadaşlar. Ta ki bu olimpiyatların iptal edilip bir sene sonraya ertelenmesine kadar. O andan itibaren bütün böyle Tokyo'daki olaylar değişmeye başladı diyebiliriz aslında. Zaten o açıklama yapıldıktan sonra insanları bir telaş aldı arkadaşlar. Böyle çılgınlar gibi süpermarketlere gidip alışveriş yapmaya başladılar. Deliler gibi stok yapmaya başladılar. Koronavirüsü yayılmaya başladığı sıralarda zaten insanlar tüm dünyada olduğu gibi burada da tuvalet ve mutfak kağıdı vesaire peçete gibi şeyleri zaten bulamamaz oldunuz. Özellikle maske bulmanız imkansız arkadaşlar. Neden diyecek olursanız Japonlar zaten koronavirüsünden önce de çok fazla maske kullandıkları için değişen pek bir şey olmadı. Aksine bütün stokları tüketip şu an insanlar maskeler arıyor diyebiliriz aslında. Zaten şöyle dışarıya falan baktığınız zaman pek insan göremezsiniz. Dışarı çıkmamaya özen gösteriyorlar aslında. Bu karantina olayı kesinliğe ulaşmadı ya da bir duyuru yapılmadı arkadaşlar şu an ama kendi o hallerini ilan edip burada da kendilerini karantinaya almış gibi düşünebilirsiniz. Henüz Japonya'da Avrupa'da olduğu gibi insanlar çok önemsemiyorlar virüsü. Çin'e bu kadar yakın olmamıza rağmen insanların bu kadar rahat davranıyor olabilmesi bilmiyorum. Bence hoş bir davranış değil ya da ürkütücü olabiliyor diyebiliriz aslında. Koronavirüs yüzünden benim çalıştığım şirketin tatili yine uzatıldı arkadaşlar. Daha önce Mart ayının 29'una kadardı. Şimdi Nisan ayının 12'sine kadar uzatıldı. Daha fazla uzar mı ya da arada bir değişiklik olur mu bilemiyorum. Fakat ben yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Az önce de bahsettiğim gibi insanlar gerçekten bir anda bir telaşa kapılmış durumdalar. Özellikle yiyecek stokları şu an. İnsanlar evlerine yiyecek stoklamaya çalışıyorlar. Hükümetin yaptığı açıklamaysa yiyecek olarak herhangi bir sorunumuz yok. Stoklarımız var. Rahat olun. Sizi pirince makarnaya boğarız dediler. Türkiye'de olduğu gibi ama tabii ki insanlar yine bir korku ve endişe içerisinde. O yüzden ben de bugün elimden geldiğince en azından bir aylık bir yemek stoğumuzu yapmayı düşünüyorum. Bakalım alışverişte istediğimiz şeyleri bulabilecek miyiz? Arkadaşlar şu an süpermarketin önüne geldim. Evden çıkıp yaklaşık bir 30 dakikada falan süpermarkete gelebildim. Hadi hadi alışverişimize başlayalım. Gerçi henüz ne alacağıma karar vermedim arkadaşlar ama en azından uzun süre kullanabileceğimiz ürünleri satın almayı düşünüyorum. Pek böyle durumlarla karşılaşmadığımız için neyi satın alıp almamam konusunda pek bir fikrim yok açıkçası arkadaşlar. Mesela burada görüyorsunuz patateslerimiz var ama büyük bir çoğunluğu satın alınmış durumda. O halde biz de bir paket alalım. Fiyatı ne kadarmış? 198 yen yazıyor arkadaşlar. Bir tane almak yeterli olur mu bilemiyorum fakat en azından şimdilik içeriği gezip etrafta neler olduğuna bir göz gezdirmeye çalışacağım. Şu an saat 3.30 falan arkadaşlar ama etraftaki kalabalığı muhtemelen görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Çok fazla insan var. Bu son yapılan açıklamalardan sonra muhtemelen insanlar buraya alışveriş yapmaya, stok yapmaya geldiler diye düşünüyorum. Ki etraftaki insanların satın aldığı şeylere bakarsak sepetlerinin oldukça dolu olduğunu söyleyebilirim. Bu pirinçler nerede ya? Bak bak kalabalığa bak. Ekmek falan alıyorlar.
Mesela burada ekmekler var. 8 dilim ekmek 63 yen arkadaşlar. Bundan bir poşet yine alıp sepetimize koyuyorum. Burada tofularımız var. Birer pakette tofu alıp yine poşete koyuyorum bu şekilde. Etrafa baktığınız zaman aslında çok fazla bir azalma yok ürünlerde arkadaşlar. Muhtemelen iş çıkış saati falan olmadığı içindir diye düşünüyorum. Çünkü bu saatte bile bu kadar insanın olması iş çıkış saatinde çok daha fazla insanın geleceği ve bu rafların tükeneceği anlamına geliyor. Burada yine çaylarımız var. Ben kendime içecek bir şey alayım şuradan. 1,5 litre Coca-Cola arkadaşlar. Fiyatı 160 yen civarında bir şey. Sepetimizde şu an öyle çok bir dolgunluk yok. En büyük yeri kaplayacak olan muhtemelen pirinç diye düşünüyorum. O yüzden pirinç reyonunu hadi aramaya başlayalım. Temizlik ürünlerinin olduğu kısma gelecek olursak aslında çok fazla bir eksilme yok diye düşünüyorum. Bebek bezleri falan olduğu gibi duruyor. Ha, pirinçlerimizi bulduk. 5 kiloluk bir pirinç almayı düşünüyorum fakat hangisini almam konusunda pek bir fikrim yok. Burada Seiko olsaydı sorardık fikrini. Hangi memleketin pirinci daha lezzetli diye ama olmadığı için kendi başımıza seçmek zorunda kalacağız. Raflara bakacak olursak pirinç stoğu da bayağı azalmış diyebiliriz. Muhtemelen gün içinde burası bitecektir diye düşünüyorum. Hızlıca bir şekilde satın almamız gerek. Burada bulduğum pirinci satın alacağım arkadaşlar. Hokkaido'nun pirinciymiş. Fiyatı da 2246 yen civarında bir şey arkadaşlar. 5 kiloluk bu son kalan Hokkaido pirincini de satın alıyorum. Etraftaki ürün stoğu gerçekten çok azalmamış durumda ama uzun süre kullanabilecek ürünler genelde stokları gördüğünüz gibi bulunamıyor artık. El sabunları da son zamanlarda çok azaldı deniyordu Japonya'da ama yani bu rafa baktığımız zaman gayet fazla olduğunu görebiliriz aslında. Maske vesaire bulmanız imkansız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu rafları da zaten eritmişler. Soğuk çay alalım iki tane. Bir limonlu bir de şeftali. 99 yen tanesi arkadaşlar. Toplamda 200 yen burası. Raflara bakıyorken çok fazla konuşamıyorum çünkü insanlar garip garip <laughs> suratıma bakıyor. Evet, geldik Seika'nın istek kısmına. Kutu ramenlerin olduğu kısım arkadaşlar. Gerçi stok hala var diyebiliriz aslında ama muhtemelen hafta sonuna kalmaz buradaki stokların da biteceğini düşünüyorum ben. Japonların yakisoba dediği iki tane bu paket ramenden satın alıyorum arkadaşlar. Tanesi 100 yen civarında bir şey.
Burada tereyağlı ve mısırlı ramenimiz var. İki pakette bundan alıyorum. Tanesi 138 yene falan geliyor arkadaşlar. Sandığımdan daha fazla ürün olduğunu söyleyebiliriz aslında. Ben çok daha fazla azalmıştır diye bekliyordum arkadaşlar ama oldukça fazla bir şekilde ürün şu an stoklarda bulunuyor açıkçası. Çalışanları görüyorsunuz sürekli olarak raflara yenilerini koyma ve rafları doldurma çabası içerisindeler. Yalnız fark ettiniz bilmiyorum arkadaşlar ama tuvalet kağıdı ya da peçete görmedik henüz. Az önce bizim patates satın aldığımız yer, bakın yenileri konulmuş şekilde. Ben yok diye bir paket satın almıştım ama yenisini hemen yerine koymuşlar. Az önce satın aldığımızı yerine koyup 5 patatesimiz 200 yendi. Benim şu an satın aldığım ürün içerisinde burada 8-9 tane patates olmasına rağmen 200 yen. O yüzden değiştirip daha fazla olan aldım. Satın aldığım ürünleri sepete yerleştirdim. Kasada çünkü problem olacaktı. En azından bu şekilde halletmiş olduk arkadaşlar. Konservelerin her çeşidinden birer tane almayı düşünüyorum. Ben bunların hepsini nasıl taşıyacağım eve ya? Of, SK'yı çağırayım bari olmazsa. Burada bir domates sosu var. Domates sosundan da satın alıyorum bir tane. 100 yen civarında bir şey fiyatı arkadaşlar. Benim bunların hepsini eve tek başıma götürmem imkansız olduğu için şu an şirketten çıkan SK'ya mesaj attım arkadaşlar. Birlikte bunları eve taşıyacağız. Soğan alalım ya. Doğru, soğanımız yoktu bak. Nerede soğanlar? Soğanlarımızı görüyorsunuz. Filede 3 tane bulunuyor ve fiyatı yaklaşık 214 yen civarında bir şey. Yine 3 tane havuç 200 yen civarında bir fiyata denk geliyor arkadaşlar. O yüzden bir tane de havuç listeye koyuyorum. Buradaki soğanların tanesi 30 yenmiş. Satın almak istiyorum ama şu an poşet bulamıyorum. Poşet yok maalesef. Kutuda yer alan son poşeti ben bulduğum için buradaki soğanlarımızdan satın alabiliyorum. Kaç tane alsak ya? Tanesi 30 yen. 7 tane alalım arkadaşlar. En iyi soğanlardan. Aslında bu şekilde insanların elle seçmesi pek hijyenik değil biliyorsunuz. Ellerinde herhangi bir şey varsa muhtemelen bulaşıyordur diye düşünüyorum. O yüzden ben de elle değil gözle seçeceğim arkadaşlar. Soğanlarımızı da sepetimize koymuş olduk. Buradaki portakallarımız poşet içerisinde 6 ya da 7 tane bulunuyor ve fiyatları 410 yen civarında bir şey arkadaşlar. O yüzden bir poşete portakal alıyorum. Muzlarımız 5 ya da 6 tane bulunuyor poşet içerisinde arkadaşlar ve aşağı yukarı 100 yen gibi bir fiyata satılıyor. Evde muz olduğu için şu an ihtiyacımız yok. Almıyorum halde. Az önce satın aldığımız portakalı yine yerine koyuyorum. Neden diyecek olursanız burada daha ucuzu tanesi 52 yene denk gelen portakallarımız var. O yüzden buradaki portakallardan satın alacağım. 7 portakal 362 yen. Burada daha önce satın aldığımız ürün 410 yen civarında bir şeydi ve 6 tane vardı içerisinde. Biz bunu ev ekonomisi diyoruz. Limonlar çok pahalı Japonya'da arkadaşlar ya. Fiyatları görüyorsunuz. İki tanesi 171 yen. Mesela burada tanesini 100 yene satıyorlar. İnanılmaz pahalı limonlar Japonya'da.
Patatesin bir tane yetmeyeceğini düşünüp bir poşet daha satın aldım arkadaşlar. Artık yer yok ya. Bir şey satın alamam muhtemelen. Muhtemelen işi biten şirketten çıkan insanlar alışveriş yapmaya geldiler diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu saatten sonra asıl savaş başlıyor. Gerçi biz çoğunu satın aldık ama neyse. İsterseniz tekrar az önce pirinç satın aldığımız reyona gidip pirinçlerin durumunun ne olduğuna bir göz atalım. Yani çok fazla azaldığını söyleyemeyiz aslında ama az önceyle kıyaslayacak olursak bayağı bir azalmış diyebiliriz. Mesela buradaki pakette 5 tane bulunuyor arkadaşlar ve 5 tanenin fiyatı 251 yen. Kişi başına bir adetle sınırlıymış. Zaten reyonu gördüğünüz gibi çoğu bitmiş durumda. O halde bize son kalan peçetelerden bir tane alıyoruz. Daha fazla ürün satın alabilecek sepetimizde yer kalmadığı için sadece yürüyüp Seika'yı bekliyorum. Bakalım buradaki ürünlerin tümü ne kadar tutacak. Aa, geldi. Seika'yı görüyor musunuz? 12'lik yumurta aldık bir de. Artık gerçekten daha fazla yer olmadığı için muhtemelen alışverişi burada sonlandıracağız diye düşünüyorum. Seika gerçi daha bir şeylere bakıyor ama. O halde arkadaşlar biz alışverişi sonlandırmaya gidiyoruz. Bakalım bütün bu ürünler ne kadar tutacak.
7点ですか？ 1、2、3、4、5、6、7、7点。
この子でいいの？
はい、7点。
Arkadaşlar sonunda alışverişten dönebildik. Aşağı yukarı bir 20-25 dakika yol yürüdüğümüz için yorulduk diyebiliriz. Çok fazla bir ürün satın almadık ama genelde ağır şeyler olduğu için bayağı yorulduk. Yani sırtım falan böyle omuzlarım paramparça oldu diyebiliriz aslında. Domo結構買い物した感じかな。
ううん。そんなことないと思う。
あれ？
うん。
他の人と比べるとどうだろうね。俺ら買ったのは。
まあ、私たちは埼玉県だからそんなに買ってはないと思う。でも東京に住んでる人たちはもういっぱい買ってるようですよ。東京から出ちゃいけない。ロックダウンっていう言葉があるけど、されちゃうからみんな焦ってる。
Arkadaşlar şu an tam olarak belli değil ya da bir kesinlik kazanmış durumda değil ama Tokyo'nun karantinaya alınması gibi bir durum söz konusu. Çünkü son günlerde Japonya'da virüs oldukça fazla sayıya ulaşmaya başladığı için insanlarda bir telaş, bir korku da oluşmaya başladı. なんかトルコも最近すごい増えてきてるから、死亡した人もなんか感染されてる人もすごいなんか多くなってきてるから、日本もちょっと舐めてんじゃないかなっていう気持ちになってきて、俺は。
うん。
その入国とか全然禁止されないしさ、普通に人入ったり出たりしてるし、全部自粛っていう感じで任せてるから、それでいいのかなって思い始めたよ。
うん。まあね、みんな普通にこんなに大変だってもう先生とかもう喋ってるのに、こうなんか国はなんか違うこと考えてたし、なんかオリンピックの話とかもね、出てるからさ。いやー、困ってる、恥ずかしいなって私は思う。うん。
なんか俺もたまにインターネットでその日本に関して英語のニュースとか読んでるけど、なんか大体みんななんで休みとか、その自粛っていう形にしてのも外出禁止令出せばいいのにとか、中国にこんな近いし、なんか東京だと外国人いっぱい出入りしてんのになんで何もしないのっていうのはすっごいみんな言ってるよ。
うん。うん。
外国人も。
うん。
なのに日本は、いや、大丈夫大丈夫、なんとか自分たちでなんとか頑張れば、まあ大丈夫でしょっていう気持ちだから。
うん。何かしなければダメだと思うけど。
まあまあまあ。O yüzden biz de böyle alışveriş yaptıktan sonra sizlere Japonya gündeminden biraz bahsedelim dedik. Bütün satın aldığımız ürünleri zaten tam şu an ekranda muhtemelen fotoğraf olarak görüyor olmanız lazım. Ekranda gördüğünüz bütün ürünler arkadaşlar aşağı yukarı 5100 yen civarı bir şeye denk geldi. Yani Türk lirasına vuracak olursak 300-350 lira civarı bir şeydi. Zaten öyle çok fazla bir alışveriş yapmadık. Hani acil durumda kullanabileceğimiz, uzun süreli kullanabileceğimiz özellikle pirinç vesaire gibi böyle saklamalık ürünler satın aldık diyebiliriz. いつも成果がいろいろ買い物してくれるから助かります。
いやー、聞いてくださいよ。私はストック大好きなんだけど、フェリははじめストック、荷物、いや、何汚いみたいな。やめてとか言ってたんですけど、これで感謝されましたよ。うん。
Görüyorsunuz her fırsatta beni böyle ezmeye, cümcüklemeye fırsat bulduğu zaman mahvediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle Japonya gündeminden kısa da olsa sizlere bilgiler vermiş olduk diyelim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle.
さげれ、さぐら、さじゃかだとる。
Sağlıcakla kalın.
さうじゃかがかがるん。
Sağlıcakla kalın.
サウジャカルン。
Kendinize iyi bakın.
バイバイ。
Bye bye.